Selamünaleyküm arkadaşlar. Bekir'in Hobi Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, gündüz vakti bir balık denemesi yapacağım. Çapar atacağım. Bakalım oltamıza neler gelecek. İyi seyirler. Evet, bugün Darıca Millet Bahçesi'nin çarşı tarafındaki girişindeyiz. Bakalım. Nasipte varsa şöyle önce bir denemek için hemen bir direkt atıp çekeceğim. Fazla beklemeyeceğim. İlk atışımda suyu bir yokladım. İpim de ıslandı. Şimdi uzağa atacağız. Evet, çok güzel. Şimdi biraz dibe indirelim. Evet, burası bayağı derine benziyor. İlk defa buraya geliyorum. Daha önce burada hiç olta atmadım. Evet, şu anda çaparım dibi boyladı. Şimdi asansör yapıp yoklama yapacağım. Gün içinde balık yapıyor dediler. Ben de denemeye geldim. Bakalım yapıyor mu? Evet arkadaşlar, bir balık aldım. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Bakalım, çekiyoruz. Bayağı uzakta bindi. Çok uzak bir mesafede bindi. Evet, çırçır balığıymış.
Çırçır mı?
Hı hı. Hani balığının yavrusu bu. Yok, bu çok bu bayağı büyümesi lazım. Büyüdüğü zaman yeniliyor.
Ha, çaparı da güzelmiş aslında senin.
Ama böyle bayağı büyük olması lazım. Bu yavru da büyüsün. Vallahi şanslarına bu sefer tuttum. Geliyor. <laughs>
Bizim çocukların şansı boldur ya.
Geliyor.
Hadi gözün aydın. En azından eve başladı. <laughs> Nereye hadi? Bak abi balık tutuyor. Bak balık.
İki. Hoppa. Evet, bak balık. <laughs> <laughs> Dur sakin. <laughs>
Sakin sakin.
Dur. Aa, iğne batar, iğne batar, dur.
İğne batar, iğne batar. Hayır hayır.
<laughs> Dur, iğne batar elinize.
Canın acır, hayır.
Bak kovaya koyacağım, kovada bakarsınız. Dur, ona bak, eline batar, ona tutma.
Hı?
Tamam. Gel. Hoppa.
Hı.
<laughs> Tamam dur bakayım, kovayı ver bana, su koyalım ölmesinler.
Gördün mü? Dur anneciğim, abi su koyacak, dur.
Heh. Evet arkadaşlar, ikindi ezanı okundu. Balık yeni yeni vurmaya başladı. Bakalım. İlk istavrit geldi, ilk balıklarım. Evet, şimdi yine aldım, çekiyorum.
Ha, bak bak tuttu abi, bak tuttu abi, gördün mü?
Aa. <laughs>
Ama bak elinize batar.
Dur bak, iğnelere dikkat edin.
Şş, elinize batar.
İğneler batar bak.
Batar, elinize batar. Evet bak.
Evet bak şimdi bunu da koyalım, yüzsün orada.
Hadi.
Hop. Bak yüzüyorlar. Evet arkadaşlar, balığı bindirdim. Burada bazı <laughs> meraklı küçük kardeşler var. Onları da mutlu ediyoruz bir yandan. Evet, aldık balıklarımızı, hadi bakalım. Evet.
Berna düşersin Berna. Bak tuttu abi, gördün mü? Oltayı al. Ha, elini koyma Berna, hayır. Ha, elinizi sokuyoruz. Bak tuttu abi, gördün mü?
Evet. Şşt, dur bakalım, dur. Çekiyorum. Güzel iri bir balık bindi. Bakalım neymiş. Tırsi olabilir. Tırsi çıkıyor dediler ama. Bakalım ya iri istavrit.
Aha abiye bak.
Oh maşallah, amca çekti balıkları. Balık ince. E, ince derken yani ağızları ince. Kopuyor balıklar. Çok abanmadan çekmek gerekiyor. Balıklar zaten bize doğru yüzmeye başlayınca olta hafifliyor. O arada ağırlaşacağız. Yavaş yavaş çekeceğiz. Balık açıkta, dipte, uzağa atacağız, dibe indireceğiz. Evet, geliyor istavritlerim. Hop. İki tane istavritmiş. Ben iri balık zannettim ama demek ki ikisi aynı anda bindi ama boyları güzel. Evet.
Evet, çaparime bakın göstereyim. İçinde siyah beyaz e, benekli tüy olan yeşil tüy beyaz iğneli çapari. İçinde bir de beyaz sim var. Evet, kovamızda balıklarımız yüzmeye başladı. Çapariyi Gebze oltacısı Yengeç Ali abiden aldım. Balığımız geldi. Dediğim gibi bir tane olduğunu hemen hissettim. Çünkü ilk başta bir vardı, kurtuldu. Sonra bu tekrar yeniden takıldı. Sert değil, çok yumuşak da değil, orta, orta sertlikte. İpimizi, yani bedenimizin gerginliğine göre böyle orta sertlikte sürekli sarıyoruz. Boşluk vermiyoruz. Balıklarımız. Hop. Birini düşürdüm. İki taneydi. Hoppa. <laughs> Evet, yine bir istavrit daha aldık. Şu makinamda üç yüz elli metre ip sarılı. Şu anda bakın yarısına yakını açtım şu anda. Yaklaşık yani yüzde kırk kırk beşini açtım oltamın. Yani aşağı yukarı yüz otuz metre falan bir atış yaptım. Şimdi dibe de indireceğim. Misinamı böyle elimle tutar. Bakın şu an dipledi. Yavaş yavaş elimle böyle tutarak gergin şekilde aşağı indiriyorum. Sonra oltamın boşluğunu alıp şu hareket, bakın şöyle yapıp balık vurana kadar böyle yavaş yavaş olduğu yerde oynatıyorum. Çok çekmemeye çalışıyorum. Oltam ne kadar uzakta durursa o kadar avantaj. Evet. Böyle olduğu yerde yavaş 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 oynatıyoruz balık vurana kadar. Balık vurduğunu hissettiğimde zaten hemen şöyle biraz daha böyle hafif hafif yumuşak yumuşak tasmalayarak çekeceğim. Tasmalıyorum. Evet, balık basmaya başladı. Yani bu balığın üstüne bindiğini gösteriyor. Bakın oltam da eğildi. Balık kendi kendine basmaya başlayınca direkt sarmaya başlıyorum. Evet. Şimdi balıklarım geliyor. Gözükmesini istiyorum. Evet, güzel iri istavritler aldım bu sefer. Hoppa. Evet, çok güzel. Evet. Evet, gayet güzel. Evet, geliyor istavritlerim.
Hop. Hoppa. Evet. Dolaşmış biraz. O yüzden zor geliyormuş. İstavritler köstekleri dolandırmış. Evet arkadaşlar, akşam ezanına bir saat kaldı. Ee, benim de çok vaktim yok. Toparlanacağım şimdi, gideceğim. Son balıklarımı çekiyorum. Geliyorlar bakalım. Bir tane. <laughs> İstavrit beklerken çırçır geldi. Güzel renkli bir çırçır balığı çek. Ama çok küçük bu. O yüzden geri atacağım şimdi onu. Evet arkadaşlar, bugünkü hasılatımız bu kadar. Aslında skor için gelmedim bugün. Sadece deneyip yoklamak için, hani istavrit çıkıyor dediler. Var mı yok mu diye bakmak için gelmiştim. Ee, geldim, balığımı da aldım. Açıkta, dipte balık. Beyaz iğne, yeşil tüy, e, simli çapari attım. E, onunla aldım balıklarımı. Darıca Millet Bahçesi'ndeyim. Giriş tarafındayım. Burada e, balığımı tuttum. Güzel balıklar aldık. E, biraz da eğlendik. Hava da güzeldi.
Evet, herkese rast gelsin diyelim. Size son olarak e, takımımı da göstereyim. Herkes soruyor, bilmeyen arkadaşlar. Benim kanalımı ilk defa izleyen arkadaşlar sık sık soruyorlar. Benim kamışım Lina F e, Spider Surf dört yirmi benim kamışım. E, bu yüz iki yüz yirmi gram atarlı bir kamış. Çok memnunum bundan. E, sizlere de tavsiye edebilirim. Makinamda Okuma Tomcat e, altmışlık makine. altı binlik yani. E, surf bir makine bu. Ben bunu yavaş devirli aldım özellikle. İstavrit ve palamutta güçlü olsun diye. Aslında palamutta hızlı olması gerekiyor ama e, çok aşırı hızlı değil yani. Orta hızın biraz üzerinde bir makine. Üzerindeki ipim de yeni aldım ben bunu. E, Daiwa'nın e, sıfır on sekiz sekiz X e, sekiz katlı yani sıfır on sekiz misinası Island Blue Daiwa'nın bu. Evet, e, kurşun olarak da altmış gramlık kurşun kullandım. Açığa atıp dibe indirdim. Balıklarımı bu şekilde aldım. Herkese iyi seyirler. Kanalımızı takipte kalın. Hoşça kalın.